Sayın Bilim Akademisi Başkanı, değerli arkadaşım Canan Hocam, değerli rektörlerim, değerli rektör yardımcılarım, sevgili meslektaşlarım, sevgili genç meslektaşlarım, ödül almış olan ödüle layık görülmüş olan meslektaşlarım, öğrencilerimiz de var diye anlıyorum aramızda. Hepinize hoş geldiniz diyorum ben de. Ee, Canan hocam biraz aktardı bir hukukçu olarak ve bilim özgürlüğü konusunda konuştuğunuz zaman çok da maalesef bu günün aslında güzel heyecanla uygun bir konuşma çıkarmak mümkün değil. Ee, sizleri birazcık rakamlarla da hatta e, umarım sıkmayacağım ama en azından daha bilimsel bir konuşma yapmayı tercih ettim. E, Konuşmamında ee, aslında geçen seneye özgülenmesi bekleniyordu. Orada da zaten yönetim kurulundaki 9 senelik görevim tamamlanmak üzere neredeyse 10 seneyi buluyor. Onu vesile edinerek birazcık daha geniş bakmayı hatta Cumhuriyet'in kuruluş yıllarına geri gitmeyi düşündüm. Belki sizler açısından da daha ilginç olur diye düşündüm sadece hukuksal konulara girmeden. Canan Hocam aktardılar bir hukukçu olarak bizim şu ana kadar aslında yönetim kurulunda ben bir fiil bulunarak Emrah Hocam da burada görüyorum. Eksik olmasın yaklaşık 2015 yılından beri yayınladığımız Türkiye'de bilimsel özgürlüğün durumu hakkındaki raporlarımız ilk başta galiba bir 6-7 sayfayla başlamıştık. Bugün artık 30 sayfalara varmış durumda. Topladığınızda 300 sayfayı aştık. Yönetim kurulu olarak yaptığımız bilim özgürlüğüne müdahalelerle ilgili açıklamalarımızla beraber sanırım 500 sayfaya varmış durumdayız. Ne yazık ki hiçbirimiz için bir gurur vesilesi değil demem lazım buna dair. Bu 10 yıllık dönemde yani benim yönetim kurulunda bulunduğum ve Mayıs ayı itibariyle umarım yeni meslektaşlarıma aktaracağım yönetim kurulunda bulunduğum dönemde Türkiye Üniversiteleri çok ciddi müdahalelerle karşı karşıya kaldılar. Zaten sınırlı olan özel yönetim idealinden gittikçe uzaklaşıldı, özgür tartışma ortamı kısıtlandı, öğretim üyelerinin hak ve özgürlükleri eridi, öğrenciler de bu gelişmelerden biliyoruz aynı şekilde etkilendiler. Bu 10 yıllık döneme damgasını vuran olaylara baktığımızda örneğin barış için akademisyenler, 2016 darbe girişimi sonrası üniversitelerde yaşananlar, Boğaziçi Üniversitesi özelindeki zaman zaman hepimizin akıllarına durgunluk veren müdahaleler hafızalarımızda halen yer alıyor. Nasıl bugünlere geldik? Eskiden her şey daha iyi miydi acaba sorusu tabii bence önemli. İzin verirseniz ben de bu çerçevede Cumhuriyet'in dediğim gibi 100 yılına şöyle bir bakmak istiyorum. Çünkü baktığımızda şunu görüyoruz. Üniversite iktidar çatışması Cumhuriyetimizin tarihi kadar eski. Ekim 1923'te Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasının ardından modernleşme hareketinin odağında olan konulardan biri hiç kuşkusuz üniversiteydi. Üniversite reform edilmeliydi. 1900 yılında Darülfünun'u şahane çatısı altında birleştirilen ve temelinde aslında Fransa'daki Grand Zekol örneği yatan Osmanlı Üniversitesi'nin yenilenmesi gerekiyordu. İlk aşamada eğitim alanında çalışan İsviçreli profesör Albert Maichen'in hazırladığı raporlar çerçevesinde üniversitenin revize edilmesi düşünüldü. Ancak daha sonra bu yapının ıslah edilemeyeceği algısına varıldı ve 1933 üniversite reformu ile Darülfünun'un kapatılmasına karar verildi. Çok sayıda akademisyen bu şekilde görevden ayrılmak zorunda kaldı ve yerine yeni kadrolarla İstanbul Üniversitesi kuruldu. Bu anlamda modern Türkiye Üniversitesi'nin kuruluşunda aslında üniversiteler ve hükümetler arasında bugüne kadar devam edecek olan çatışmanın tohumları da atılmış oldu. O zamandan bugüne üniversitelerin tarihi kabaca 1948, 1960, 1971, 1980 ve en son 2016'da olmak üzere önemli müdahaleler ve yaygın görevden almalarla sonuçlanan siyasi çalkantılar ve darbeler tarihi tarafından belirlenmiştir. Üniversite özelliği ve akademik özgürlükler Türkiye'de ilk ve aslında bugüne kadar da herhalde son kez gerçek anlamda 1961 Anayasası ile güvence altına alınmıştır. Anayasanın 120. maddesine göre üniversiteler, bakınız ne kadar yalın, bilimsel ve idari özelliğe sahip kamu tüzel kişileridir. Kendileri tarafından seçilen, yetkili öğretim üyelerinden kurulu organları iliyle yönetilir ve denetlenirler. Üniversite organları, öğretim üyeleri ve yardımcıları üniversite dışından makamlarca her ne suretle olursa olsun görevlerinden uzaklaştırılamazlar. Üniversite öğretim üyeleri ve yardımcıları serbestçe araştırma ve yayında bulunabilirler. Bu ideal hüküm unutulmamalıdır ki gerisinde 1960 darbesi sonrası 147'likler olayı olarak tarihimize geçen 147 öğretim üyesinin görevine son verilmesi üzerine kurulmuştur ama. Kusursuz bir şekilde hazırlanan bu anayasa hükmü sadece 10 yıl dayanabildi Türkiye'de. 1971 yılında yapılan anayasa değişikliği ile içeriği üniversiteler ekleme, devletin gözetimi ve denetimi altında kendileri tarafından seçilen organları eliyle yönetilir el dönüştü. Eklenen yeni bir paragraf ile üniversite ve onlara bağlı fakülte kurum ve kuruluşlarda öğrenim ve öğretim hürriyetlerinin tehlikeye düşmesi, ve bu tehlikenin üniversite organlarınca giderilmemesi halinde bakanlar kuruluna, ilgili kurum ve kuruluşların idaresine el koyma yetkisi bile verilmişti. Buna paralel olarak 1973 yılında yüksek öğretim kanununda tabi değişiklikler yapılması planlanmış ve Türkiye ilk defa YÖK ile yüksek öğretim kurumu ile tanışmıştır. Ancak o dönemin muhalefet partisi tarafından anayasa mahkemesi önüne götürülen bu kanun değişikliği mahkeme tarafından, o zaman Anayasa Mahkemesi tarafından şu sözlerle iptal edilmiştir. Devletin gözetim ve denetim yetkisi, yönetim özelliği bulunan bir kuruluşun yönetim işlemlerine ve işlerine karışmasını haklı göstermez. Çünkü yönetime üniversite dışındaki bir organ veya yerin karışması durumunda bir yandan üniversitenin kendisince seçilen organlar eliyle yönetildiğinden artık söz edilemeyeceği gibi Öte yandan devlet gözetim ve denetiminin kabul edilmesiyle güdülen ereğin sınırları da aşılmış olur. Anayasanın 71 değişikliği ile üniversitenin devlet gözetim ve denetimi altına konulması, özel birer kuruluş olan üniversitelerin yalnızca bilimsel gereklere göre ve özgürlük ortamında öğretim ve araştırma yapmak olan amaçlarından sapmalarını önleyerek bu ereklere varılmasını sağlamak düşüncesine dayanmaktadır. Üniversite dışındaki bir yerin yönetime katılması ise herhangi bir siyasal gücün üniversite yönetimi üzerinde etkili olması sonucunu doğurup üniversitenin yalnızca bilim nesnel gereklere göre ve özgürlük içinde çalışmasını kısıtlar diyerek Anayasa Mahkemesi Yükseköğretim Kurulu'nun kurulmasına ilişkin düzenlemeyi iptal etmiştir. Bu iptal kararıyla kurulamadı yok gerçi ama hayatımıza girmesi bildiğiniz gibi çok da uzun sürmedi. 1980 darbesi ve 82 anayasasının yürürlüğe girmesiyle birlikte üniversite özelliği ve akademik özgürlüklerin sınırları bir gömlek daha daraldı. Bugüne kadar madde 134 hala aynı ifadeyi kullanmakta, üniversite mensuplarının her türlü araştırma ve yayında bulunmakta özgür olduğunu belirtiyor. Ama hemen arkasından diyor ki devletin varlığı ve bağımsızlığı ve milletin ve ülkenin bütünlüğü ve bölünmezliği aleyhinde faaliyette bulunma serbestliği bu vermez. Bir hukukçu için bu tüyler ürperticidir. Çünkü çok muğlak bir ifadedir. Dolayısıyla da üniversiteye müdahale açısından ciddi bir marj vermektedir. Bu kontrolü idra icra edecek olan kurum da Yükseköğretim Kurulu'ydu. Henüz daha 81 yılında yani askeri yönetim tarafından YÖK yasasında yapılan değişiklik ile Yüksek, yüksek Kurulu kurulmuştur. 1975 Anayasa Mahkemesi kararının üzerinden henüz daha 6 sene geçmişken 82 yılında de anayasamıza Yüksek Öğretim Kurulu girmiş ve anayasal statü kazanmıştır. Bu kurulun yetkilerini bugüne kadar herkes biliyor. Üniversite bütçelerini denetlemek ve onaylamak, fakülte ve üniversite kontenjanlarını belirlemek, norm kadro belirlemek, müfredatı kısmen belirlemek, dekanları atamak, disiplin düzenlemelerini yapmak. Bugün YÖK, 14'ü doğrudan Cumhurbaşkanı tarafından atanan, diğer 7'si ise üniversite arası kurur tarafına aday gösterilip yine Cumhurbaşkanı tarafına atanan 21 üyeden oluşmaktadır. 1982 Anayasası'na göre rektörler, Cumhurbaşkanı'nca, dekanlar ise Yüksek Öğretim Kurulu'nca seçilir ve atanır. Buna rağmen yine biliyoruz 2016 yılına kadar üniversiteler en azından seçim yapma ve seçim sonuçlarına göre YÖK'e aday gösterme hakkına sahipti. YÖK nihai olarak bu adaylardan üç kişiyi Cumhurbaşkanı'na önerir, Cumhurbaşkanı da bir kişiyi atardı. Ancak o hal düzenlemeleriyle 2016 yılında bu özgürlük alanında kalkmıştır. Türkiye 2018 yılında parlamenter demokrasiden Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçmekle birlikte daha önce kolejyal bir yapıda ortak bir süreçte aldığı bir dizi kararı artık tüm itibarla Cumhurbaşkanlığı'nın takdirine bırakmıştır. Bunlar arasında üniversiteleri kurmak kapamak, fakülteleri kurmak kapamak, birleştirmek, adlarını değiştirmek gibi çeşit çeşit yetki vardır. Bu yüzyıllık gelişmelerin bilançosuna baktığımızda aslında Türkiye'nin kurumsal özelliği ve bilim özgürlüğüne bilim özgürlüğünü hiçbir şekilde içkinleştiremediğini ne yazık ki tespit etmemiz gerekiyor. İktidarla paralel düşünceleri savundukları sürece sağ, sol, liberal o yüzden yüz yıla bakmak önemli diye düşünüyorum. Hiç fark etmiyor. Yönetimler üniversiteleri kendi düşünceleri çerçevesinde sevmiş. Aksine bir eğilim olduğunda da müdahale gelmiştir. 2017'den beri her yıl yayınlanmaya başlanan Akademik Özgürlük Endeksinin, Akademik Freedom Index verilerine göre 2023 yılında Türkiye, Çin, Kuzey Kore, Mısır, Suriye gibi ülkelerle birlikte en az akademik özgürlük bulunan ülkeler kategorisine yer almaktadır. 1923'te yani 100 yıl artı bir, bir üzerinden endekste bulunduğumuz skala 0.07 idi. 100 yıl geçti. Bulunduğumuz nokta 0.09. Yani 0.02 puan artmışız. Daha önce yüksek puan aldığımız bir dönem var mıydı? Bir de tabii hiçbir zaman yaklaşamadık ama 2004 yılında yani çok uzak değil 20 sene öncesinden bahsediyoruz. 0.56'ya yükselmeyi başardığımız düşünüldüğünde bu 20 yıl içinde yaşanan düşüş daha da bir dramatik hale almaktadır. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde bu düşüş Türkiye'nin liberal demokrasi endeksindeki yine dünya çapında yürütülen bir endekse puan düşüşüyle el ele gitmektedir. Türkiye 2004 yılında bir üzerinden 0.51 puanla ne kadar yakın olduğunu görüyorsunuz. Bir seçimli demokrasi olarak sınıflandırılırken 2023 yılında 0.11 puanla seçimli otokrasiler arasına yerini almıştır. Peki bütün bu zapturapt altına alma çalışmalarının sonucunda ne olmuştur? Yani neyi kazandık, neyi kaybettik? Özetle var olan çok kaliteli üniversitelerimiz vasata doğru evrilmiş. Diğer yandan hiçbir altyapı sağlanmadan ve yeterli öğretim üyesi yetiştirilmeden her ilde bir üniversite açılması politikası sonucu kurulan üniversitelerin büyük çoğunluğu da maalesef bu vasatlık düzeni çok üzerine çıkamamışlardır. Sizlere yine birkaç tane rakam sunmak isterim. Türkiye Cumhuriyeti'nin 1923 kuruluşundan 2006 dönemine yani tam 83 yıl içinde Türkiye'de açılan üniversite sayısı 75'tir. 2006-2008 yılları arasında yani sadece 3 yıl içinde Türkiye'de 41 ilde 41 devlet üniversitesi kurulmuştur. 2006 yılından 2023 yılı sonuna kadar toplam 125 üniversite daha kurulmuştur. Sonuç her ne kadar bilim akademisi olarak endekslerin dikkatli okunmasını gerektiğini savunsak da 2023 yılı itibarla dünyanın en iyi 500 üniversitesi arasında sadece 3 adet Türk Üniversitesi ilk 1000 arasında sadece 8 üniversite yer almaktadır. Yırtıcı dergilerdeki yayın sayısı Türkiye'de önemli ölçüde artmıştır. İşsiz üniversite mezunu sayısı Avrupa Birliği'ndekinin iki buçuk katıdır. Deneyimli akademisyenler ve başarılı yeni üniversite mezunları düzeyinde çok ciddi bir beyin göçü yaşadılamaktadır. Kısacası Türkiye'nin dünya bilimine katkısı ne yazık ki erimektedir. Kaçınılmaz olarak bu vakalara parmak basmak ve üniversitelerin özgür düşüncenin beşiği olduğunu tekrar ve ısrarla savunmak bilim akademisinin en önemli görevlerinden biri <laughs> pardon ola gelmiştir. Her ne kadar bu özgürlüklerin kullanılması zaman zaman yönetimlerin, idarecilerin hoşuna gitmeyen bir şey söylemek anlamına gelse de bu özgürlüğü sonuna kadar savunmanın önemi her akademi için aşikardır. Çünkü özgür düşüncenin olduğu yerde kapıda hatta yazılar belki dikkatinizi çekmiştir. Aynı şey söyleniyor. Yaratıcılığın temelinde yatar özgürlük. Bir ülkenin kalkınmasının da temelinde bilim yatar. Dolayısıyla ikisi el ele gitmektedir. Bilimin gösterdiği yoldan ayrılmanın Türkiye'ye ve dünyanın nice başka ülkesine maliyeti hep çok yüksek olmuştur. En son 6 Şubat 2023 depremleri, bu yılın Şubat ayında ilç şöpler altın madeni sahasında yaşananlar, facianın ne boyutlara varılabileceğinin sadece iki hazine örneğini oluşturmaktadır. Bilimden ayrılmanın. Trajediyi bence katmanleştiren bir fizik profesörü meslektaşımızın deprem veya binalar öldürmez Allah öldürür. O da eceli geleni. Depremde ölenler aynı anda Mars'ta bile olsalar yine öleceklerdi şeklinde bir demeç veriyor olmasıdır. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılında ne yazık ki görmememiz gereken bir tablo. Ne yazık ki gördüğümüz ancak görmememiz gereken bir tablo. Canan Hocam demin söylediler. Bu dünya genelinde ama gözlemlenebilen bir sorun. Yani 100 yılda baktığımızda Türkiye bu dalgalanmaları yaşadıysa Aynı şekilde dünyaya baktığınızda da bunları görebiliyoruz. Üniversitelerin, demokrasilerin turnusol kağıdı olduğu bugün her yerde gözlemlenebilmektedir. Serbest seçimler ve özgür bir basın kadar özgür üniversitelerde işleyen bir demokrasinin ayrılmaz parçasıdır. İktidarların ürettiği bilginin sınanması, sorgulanması, yalanlaması veya doğrulanması için bu kurumlara ihtiyaç çok büyüktür. Diğer yandan küresel ısınma gibi insanlığın karşı karşıya olduğu ciddi tehditlere çözüm üretmek açısından da üniversiteler en çok ihtiyaç duyduğumuz kurumlardır. Oysa otoriterleşen rejimlerin ortak tepkisi sorgulayıcı üniversitelere müdahale edilmesi ve bağımsız bilimin üretiminin engellenmesi yönünde olmaktadır. Tesadüf değil. Avrupa Araştırma Alanı, Bakanlar Konferansı tarafından 2020'de kabul edilen bilimsel araştırma özgürlüğü hakkında Bonn Deklarasyonu AB parlamentosunun 2022 Kasım'da başlattığı akademik özgürlük forumu ve bu amaçla AB parlamentosu bilim ve teknolojinin geleceği paneli tarafından 2023 Mart hep çok yakın tarihler tesadüf değil yayınlanan AB üye devletlerinde akademik özgürlüğün durumu adlı raporun odak noktasında da bilim özgürlüğünün bugün dünyanın her yerinde karşılaştığı tehditler vardır sebebi çok açık İktidarların bağımsız bilim ve akademiye baslamaya yönelik tipik güdüsü sadece o ülkeler için değil, tüm insanlık için ciddi zararları veriyor, beraberinde getirmektedir. Bu zararın daha ileri düzeylere taşınmaması için bilim akademisi olarak üzerimize düşen görevi yapmaya devam edeceğimizi söyleyerek sözlerime son vermek istiyorum. Sabrınız için çok teşekkür ederim.